Diyorlar ki İsrail 3 aydan beri katliam yapıyor. Allah yıkıldığını görmeyi nasip eylesin. Niye Allah yardım etmiyor? Tam bir boş adam sözü. Allah senin elinle yardım edecek. Ey 2 milyarlık İslam alemi, 20 milyonu sayıları bulmayan Yahudi ve onların içerisinde bir avuç Siyonist dünyayı yakıp kavururken hala onu beslemeye, hala onun ürününü alıp satmaya, sen çalışırken ben niye rahmet edeyim demez mi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Öyle servet sahiplerimiz var ki dünyanın petrolünün büyük bölümünü çıkaranlar vanaları kıssalar belki 2 gün içerisinde bütün savaşlar sona erecek. Sormayacak mı Allah Celle Celaluhu? Çocuk ölürken, çocuğun üzerine bomba yağarken ben cennete gitmek istiyorum, belki orada karnım doyar diyerek çocuklar son nefesini verirken anneler yüzlerini kapatan delikanlı çocuklarının yüzünü, aç yüzünü oğlum, şehit olmak için yetiştirdim ben seni, utanılacak bir şey yapmıyorsun diye ölüme ve şehadete gönderirken palazlanan, doların üzerinde tepinen, gümüşün altının üzerinde tepinen, yığdıkça yığan, zevk-ü sefa içerisinde yaşamaya devam edenlere Allah hiçbir şey sormayacak mı zannediyorsunuz? O bir dua ettin, bütün işler yoluna girdi. Böyle yok. Bir keramet gösteriyorlar, bütün düşman yerle bir oluyor. Öyle bir şey yok. Dünyanın şartları var. Sünnetullah diyoruz biz buna. Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kurallar var.